Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çikolatalı çatlak kurabiye yapacağız. Bu kurabiyenin dışı çıtır çıtır, içi ise tam bir brownie kıvamında yumuşacık olacak ve yapımı da o kadar basit ki en fazla yarım saatimizi alacak, emin olabilirsiniz. Bu güzel tarifi yapmak için cidden çok sabırsızlanıyorum. İsterseniz sizi çok bekletmeden malzemeleri tanımaya geçelim. Çikolatalı çatlak kurabiyemizin malzemelerine geçecek olursak iki adet yumurta, üç yemek kaşığı rondoda çekilmiş fındık, bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı damla bitter çikolata, iki yemek kaşığı toz kakao, bir paket kabartma tozu, dört yemek kaşığı pudra şekerimiz var ve son olarak bir paket vanilya. Sıra kurabiyemizin malzemelerini karıştırmaya geldi. iki adet yumurtamızı ekliyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. Ve sıvı yağımızı ekliyoruz. Burada önemli olan şey bunu çok köpürtmeden elde çırpmak. Bir spatula yardımıyla yapacağız bunu. Gördüğünüz gibi yağımız, yumurtamız, şekerimiz karıştı. Sıra bir su bardağı olan unumuzu eklemede. Unumuzu eleyerek ekliyoruz. Çünkü eleyerek eklemezsek çok çabuk topaklanabilir. Unumuzu ekledikten sonra kabartma tozumuzu, şekerli vanilyamızı ve kakaomuzu ekliyoruz. Gördüğünüz gibi malzemelerimizi eledik ve tekrar elimizle yavaşça altlı üstü yaparak karıştırıyoruz. Fındığımızı ekliyoruz ve son malzeme olan damla çikolatamızı ekliyoruz.
Kıvamı gördüğünüz gibi böyle olması gerekiyor. Ve şimdi bunu bir yarım saat dolapta beklettikten sonra fırın tepsimize top top şeklinde dizeceğiz ve fırına vereceğiz. Kurabiye hamurlarımızı buzdolabında yarım saat boyunca dinlendirdik ve şimdi sıra şekil verip fırın tepsimize dizmeye geldi. Ee, fırın tepsimize ilk önce yağlı kağıt koyuyoruz. Ondan sonra burada en önemli püf noktası, eğer biz çıplak elle bu yaptığımız hamurdan alıp top yapmaya çalışırsak bu hamur elimize yapışacaktır. Bunun için biraz sıvı yağı avucumuzun içine şöyle gördüğünüz gibi sürüyoruz. Ve ne kadar boyut büyüklükte istiyorsanız alıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde avucuma yapışmadı. Bunu yaptıktan sonra pudra şekerine bandırıyoruz. Pudra şekerine bandırdıktan sonra tepsimize koyuyoruz. Gördüğünüz gibi kurabiye hamurlarımızı koyduk. Şimdiden çatlamaya başladılar bile. Ee, kalan pudra şekerimizi de elek yardımıyla kurabiyelerimizin üstüne serpiştiriyoruz. Sunum aşamasına geldik. Kurabiyelerimiz çok güzel pişti. Altlı üstlü fanlı modda on dakikada çok güzel oldular. Şimdi sunumuna geçelim. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle koyalım. Ben bir de bunun yanına ahududu reçeli koyacağım. Gördüğünüz gibi sunumumuz da hazır. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Çok basit ve çok lezzetli bir tarif. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çikolatalı çatlak kurabiyemizin sonuna geldik. Dışı çıtır çıtır, içi ise tam bir brownie kıvamında yumuşacık oldu. Böyle güzel tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.